Evinizin Güzelliği kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Örümcek adamlı kalem kutunun başlığını yapıyoruz. Kırmızı bir ipimiz var. Amigurumi ipimiz bir önceki videoda gösterdiğim iple aynı ip ve işaretleyicimiz var. Tek katlı bir lif ipini işaretleyici olarak kullanıyorum. Örümcek adam kafası yapacağız şimdi. Sihirli halkamızı yapıyoruz. İçine altı tane sık iğne yapacağım. Ee, bu kalem kutunun ve başlığın örneğini ben ekliyor, ekleyeceğim en son resim olarak, görsel olarak. Oradan ekran görüntüsü alabilirsiniz. altı tane sık iğnemi tamamladım. Şimdi çekiyorum ve daire haline getiriyorum. Şimdi işaretleyicimi de takıyorum. İlmek işaretleyicisi olarak kullanıyoruz bunu. Çok ayrıntılı göstermeyeceğim her aşamasını. Zaten amigurumi başlangıcında gösterdiğim şekilde ilerliyorum. Şimdi normal standart ilerlemeyle devam edeceğim. Ee, ilk başta altı sık iğnenin üzerine her ilmeği iki tane sık iğne yaparak ilerliyoruz. on iki ilmek olduktan sonra, yani on iki sık iğne olduktan sonra diğer aşamalara geçiyoruz. Şimdi burada ben yirmi dört tane sık iğne oluşturdum. Ee, şimdi ilerlememi devam edeceğim. Daha sonra size ilerledikten sonrasını göstereceğim. Ölçülerini de vereceğim. Evet, burada elli dört tane şu an sık iğneye sahibim ben. Ee, örmem gereken yere kadar ördüm. yedi x artı bir artırma şeklinde ilerledim. Ve beş sıra sabit gitmiş olmam gerekiyor. Onun notlarımı da paylaşacağım. beş sıra sabit gittim. Şimdi eksiltmelerime geçeceğim. Ee, her aşamasında eksiltmeyeceğim. Mesela bir sıra düz gideceğim. Sonra bir sıra eksilteceğim. Eksiltme yaptıktan sonra tekrar bir sıra sabit gideceğim. Aynı şekilde ki biraz uzunlamasına inebilsin aşağıya doğru. Surat şekli verebileyim diyorum. Örümcek adamın suratı sivri olduğu için. Şu anda ben e, sabit gitme kısmını bitirdim. elli dört ilmek, yani elli dört sık iğneyi tamamladıktan sonra beş sıra kadar sabit gittim. Şimdi daralmaya geçiyorum. Daralma işlemini de e, birazdan bir sıra böyle başlangıcından göstereceğim. Yine çok ayrıntı vermeyeceğim ama şimdi yedi tane sık iğnemi yaptım. E, sekizinci ve dokuzuncu ilmeklerden ipimi çekiyorum. İkisini bir çekiyorum ve böylelikle daralma işlemine başlamış oldum. Bu sırayı bu şekilde tamamlayacağım. Bu sıradan sonra bir kere sabit gideceğim. elli dört ilmeğim vardı. kırk sekiz ilmeğe düşeceğiz. kırk sekiz ilmekle de bir sıra aynı şekilde hiç eksiltme artırma yapmadan sabit devam edeceğiz.
Şimdi burada ben eksiltmemi yaptım. Eksiltmenin ardından bir sıra sabitle gittim. Artık kırk sekiz ilmeğe sahibim. Bu işlemi yaparken dediğim gibi eksiltmeyi ve ardından gitmeniz gereken sabitliği siz kendiniz ayarlayın. Çok fazla sivri inmesini istediğiniz bir şey yapıyorsanız bunu orada da kullanabilirsiniz. Ben şimdi bu kafayı orantılı şekilde sabit giderek ayarlamaya çalışıyorum. Yani eksiltme ve sabit gitmeyi ona göre yapmaya çalışıyorum. Çünkü sonra kafası kalem kutuya orantılı olmalı. Benim elimde yaptığım kalemlikten ne çok büyük olacak ne de çok aşağıda olacak. Kafası böyle çok aşağıya sarkmamalı. Ama kalem kutuyla da orantılı olmalı. Onu ölçerek yapıyorum. Siz de elinizdeki malzemeyle ölçülü şekilde yaparsınız. Böyle çok dengeli ayarlamaya çalışıyorum. Suratını ona göre yavaşça aşağı doğru indireceğim. Ben aşamalara devam edeceğim. E, kapattıktan sonra, içinde doldurduktan sonra tekrardan sizinle paylaşacağım. Hızlı ilerletmeye çalışıyorum çünkü çok fazla detay vererek canınızı sıkmak istemiyorum. Gerekli detayları belirttim zaten. Tamamladıktan sonra e, size göstereceğim. Şimdi tamamladım. E, son on iki ilmeğim var şu anda. Yani on iki sık iğnem, altıya düşürmem gerekiyor. İçini de doldurdum. Çok fazla doldurmuyoruz. E, çok sert olmasın. Kafasını sabitlediğimiz zaman kalem kutuyu böyle aşağıya doğru çekmesin. Hem çok şişik olmasına da gerek yok. E, böyle orantılı bir şekilde içini doldurmanız yeterli. Şimdi ben kapatıyorum. iki iki alıyorum ilmekleri. İkisini bir ikisini bir çekince direkt altı tane sık iğne kalacak. Sonrasında da kapatacağım, zaten işlem bitecek. Kapattım şu anda. İpimi keseceğim. Sonra da süsleme aşamalarına başlayacağız. Evet, temizliyorum. Kalan e, ilmeğimi de çıkartıyorum. İçinden ilmek işaretleyicimi, pardon, onu da çıkarttım. Şimdi e, o ucunda kalan ipi de dışarıda kestiğim zaman zaten kalırsa kötü bir görüntü olur ve sökülme ihtimali olmaz ama belki yine de e, korumak amaçlı dikkat etmekte fayda var. İçine doğru sıkıştırıp çektim. İçinde kaybettim. Evet, kalem kutumuzla da ölçüyoruz. Kırmızı olan tarafa yapacağım ben. E, orantılı duruyor. Gördüğünüz gibi çok büyük değil. Zaten böyle peluş oyuncakların kafaları da birazcık kalemlikten büyük olabiliyor bazen. Hem de kendini göstermesini istediğimiz detay bu zaten, kafası. Beyaz amigurumi ipiyle gözlerine başlayacağız şimdi.
Ben birisini yaptım, gözün birini. Önünde örnek olmasını istedim. Şimdi ikincisini sizinle paylaşarak yapacağım. Zaten çok basit bir işlem. Beyaz amigurumi ipimiz var. Gözün orta kısmını yapmak için. Gördüğünüz gibi sonra kenarlarından da siyah iple geçeceğiz. Siyah bir çerçeve yapacağız. Siyah ipimiz lif ipi. İki katlı lif ipi, lif ipi kullanıyorum. Ee, daha ince kalıyor. Amigurumi siyah iple yapınca daha kalın ve iri bir göz ortaya çıkıyor. Benim suratım için yeterli. Ee, yine bir sihirli halka yapıyoruz. altı tane sık iğne yapacağız içine şimdi. Göz gerçekten basit. Sadece sivrilik vermek için farklı bir işlem yapıyoruz. Kenarında o da basit bir işlem. altı tane sık iğnemi yaptım. Çektim. Gördüğünüz gibi büzüştürdüm. Daire halini aldı. Şimdi burada yaptığımız olay, birinci sık iğnenin içine tekrar geri batıyoruz. Oradan ipimizi alıyoruz. Oraya bir ilmek daha eklemiş gibi oluyoruz. İkisini birbirine birleştiriyoruz. Normalde birleştirme işlemi yapmıyoruz. Oraya gördüğünüz gibi birleştirince bir sivrilik oldu ve aynı yere bir daha batıp, batıp çıkacağım. Şimdi aynı yerden bir tane daha ilmek alacağım. Yine birinci sık iğnenin içine yapıyorum. Yani biz birinci sık iğnenin içine iki tane sık iğne daha yapmış olduk. Ve gördüğünüz gibi kenarını uzattık. Bu işlem tamamen bu kadar. Yalnız şurada şöyle bir detay var. İkinci sık iğneden orada beyaz ip alıyoruz yani orayı kapatmak için. Orada siyah ipimize geçeceğiz. Siyah ip alarak beyazların içinden çekeceğiz ve üst sıraya geçmiş olacağız. Bunu yapmamızın sebebi ip geçişinin birinci sırada da ikinci sırada da belli olmaması. Şimdi ben tekrar birinci sık iğnenin içine batarak aynı yere üçüncü kez siyah iple batmış oluyoruz. Ama bu çevresini, göz çevresini tamamlayacağız o yüzden. Orantılı ilerleyebilmek için de bir tek iki çift, bir tek iki çift şeklinde ilerleyeceğim. İkincisinde iki sık iğne. Evet, ikincisinde de iki tane sık iğne yapıyorum. Sonra tek sık iğne yapacağım. Bu şekilde tamamlayacağım. Evet, bitmek üzere şu anda. İki sık iğne ve tek sık iğne diye ilerlememin sebebi daha orantılı ve düzgün bir görüntü vermesi için de tek tek yaparsam o zaman toplanır. Aynı sayıda ilerlemiş gibi olurum. Artırmak zorundaydım. Aynı sivri noktaya geldim şu anda. Orada ne yapıyorum? Birinci siyah battım, siyah olarak battığım birinci sık iğnenin içinden ipimi alıp çekip düğüm yapıyorum. Orada farklı hiçbir ilerleme yapmıyorum. Zaten başlangıçta biri, birinci sırayı beyazla kapatırken iki tane fazladan yapmıştık. Yine o onların üzerine de battığım için tamamlandı çerçevem. Gördüğünüz gibi yüz için orantılı bir göz boyutu oldu. Şimdi bunları sabitleme aşamasına geçiyoruz. Birinci gözü de sabitledim ben.
Kenarındaki siyah kısımlardan e, tek katlı lif ipiyle, yine siyah lif ipiyle dikerek ilerledim. Ama isterseniz e, naylon siyah iple de yapabilirsiniz. Görünmeyecek şekilde siyah yerlerin altından dike dike ilerliyoruz. Şimdi ben orantılı şekilde gözün üst hizasından e, aynı hizaya denk gelecek şekilde battım. Göz boşluğunu ayarlayarak ipimi karşıdan çıkarttım. Başka bir yerden yeniden bir ip düğüm yapıp bağlamama gerek yok. Sivri noktası üste gelecek şekilde gözü üstüne sabitleyeceğim şimdi. Ve gördüğünüz gibi siyah yere batıyorum yine. Arkasında kalan ipleri altında saklayacağım ben şimdi onların dikiş yaparken. Diğerini de sakladım. Gördüğünüz gibi hiç belirti yok. Evet, gözü şimdi sabitliyorum. İlmeklerin içinden ilerleye ilerleye gideceğiz. Çekin, her yaptığınızda çekin şöyle iyice bir sıkılaşsın. Silikonla yapıştırabilirsiniz ama silikon yıkanınca atabilir. Yani silikonlar suyu görünce ne yazık ki yumuşama yapabiliyor, düşürebiliyor. En güzeli dikmek, dikerek sabitlemek. Altta kalan yerlerinden gördüğünüz gibi ilmeklerin içinden ipimi geçirerek bir alttan bir üstten alarak ilerliyorum. Evet, bitirdim gözleri. Şimdi bundan sonraki aşama e, kalan ipimle suratını örümcek ağı verecek şekilde süsleyeceğim. Evet, gördüğünüz gibi buradaki örümcek ağlarına benzeyecek. Geri kalan kısımlarına detaylar vereceğim. Ağlar yapacağım. Bu kadar. Kalan ipimle yapacağım bunu. Tek katlı lif ipiyle yapıyorum. Suratı ön planda olacağı için düzgün olmasına önem veriyoruz burada. Evet, süslemeyi bitirdim. Tamamen kendi zevkimize göre daha başarılı da olabilirdi. Yani el yeteneğim bu kadarına müsaade etti benim. Bir de kafa büyük olduğu için ağlara şekil vermek biraz daha zor oldu. Yani kafanın üzerinde işlem yapmak, ağları böyle gergin göstermek istedim ama ancak bu kadar oldu. Şimdi kafayı kalan ipimle birlikte sabitleyeceğim. İpinizi çok uzun tutmayın. İp işlem gördükçe inceliyor lif ipi. Aklınızda bulunsun. E, çünkü sürekli gir çık yapıyor. O aşamalarda da diğer iplerin arasında sürtünmeden dolayı inceliyor bayağı bir. Kafayı orantılı şekilde yerleştiriyorum. Görünmeyecek kısımlarını arkaya, arkada kaldı zaten onlar yani. Ben hani görünecek olan her yerine ağ yaptım. Yapmaya çalıştım. Evet, şimdi sabitleyeceğiz. Kafanın üst tarafıyla, yani iki gözün ortasındaki ağla fermuar kısmını aynı yere denk getirmeye çalışıyorum. Orantılı durması için kafanın. Evet, dikmeye başladım. İğneyi e, ilmeklerin altından böyle geçirin. iki üç ilmek birden altından geçirin. Geniş geniş aralıklarla. Çıktığınız yerden e, kalem kutuya denk gelecek yerde karşı tarafına batın. Hani üç buradan üç oradan almış gibi olursunuz ilerlerken. Bilmiyorum anlatabildim mi ama.
Evet, kalem kutuda da en son sıradaki geniş olan, hani dairenin en büyük sırasına dikiş yapıyorum. Evet, gördüğünüz gibi hiçbir şekilde ip görünmüyor. Yani bir de her diktikten sonra ipi güzelce çekin. Gevşeme yapmasın. İp zaten kolay kolay kopmuyor. Yani bendeki lif ipi artık naylon karışımlı mıydı bilmiyorum ama kopmadı öyle. Bu şekilde bütün kafayı sabitleyeceğiz. Gördüğünüz gibi geniş geniş batıyorum. Yani böyle bir ilmek batıp karşı taraftan da bir ilmek batmıyorum. Hani böyle üçer üçer ilerliyorum. Amacım orada kafayı iyi bir şekilde sabit tutmak. Bunu da silikonla yapabilirsiniz. Yine söylüyorum ama çıkabilir yani. Hani bu aşamayı da silikonla sabitleyebilirsiniz. Tutar. Evet, artık bitirmek üzereyim. Hiç görünmüyor arkadaşlar. Eğer iyi dikerseniz hiç belli bile olmuyor kenarlarında. Gördüğünüz gibi hiç dikiş payı yok. Görünen siyahlıklar da tamamen ağ yani. Zaten hani eğer görünürse de ağ zannedilebilir bile. Ama hiç e, pay kalmadı. Çok güzel bir şekilde sabitledik. Evet, örümcek adamımız bitmek üzere. Şimdi düğümünü atacağız. Tamamladık böylelikle. Çocukların çok hoşuna gidiyor. Yani benim çocuklarım büyük bir keyifle kullanıyorlar. Hatta oyun bile oynuyorlar. Gördüğünüz gibi tamamladık. Şimdi düğümünü de halledelim. Evet, son batışları yapıyoruz. İyice şey yapması için, sağlam olması için. Şimdi kalem kutunun içine gir-, geçiş yapacağım oradan. Evet, içeriden çıktım. Kafanın içinden geçerek de batabilirsiniz. O arkada kalacak şekilde hiç sorun değil. Oradan da ilmeklerden, ilmeklerin içinden geçerek orada bir düğüm atacağım. İçeride kalacak şekilde yine. iki, üç, dört vesaire. Hani sabitleyecek şekilde e, sıkı sıkı düğümler atın. Orada sabitlemeniz iyi olacaktır. Şimdi e, buradan kafanın ön tarafından herhangi bir yere batıyorum. Arkada düğümümü sıkı attım ama. İpi kaybetmek için yapıyoruz bunu, arkada bir ip kalmasın diye. İçindeki zaten elyafı o e, sıkıştı. Orada gerdirerek de kestim. Artık ne arkada ne de önde herhangi bir yerde ip payımız kalmamış oldu. İçinde daha önce e, şeyden kalan, bu kalemliği ördüğüm zamandan kalma bir parçası var. Onu da kesiyorum.
Tamam, evet, artık kalem kutumuz kullanılmaya hazır. İçine kalem koyarak da gösterelim. Alıyor, sıkıntı yok yani, gayet güzel uzun renkli kalemleri bile aldı. Ve içi bayağı geniş oldu. Bu ölçülerde bilginiz olsun. Orada çok rahat bir yirmi tane falan kalem vardı. Çok daha fazlası da olabilir. Hatta saymadım ama hepsini çok rahat aldı. Yapıştırıcısı, silgisi, iç hacmi de geniş oldu. Her şeyden önemlisi de oğlum bayıldı. Yani hem kullanışlı oldu bizim için hem de göze hitap etti. Çocuklar için güzel bir göz zevki. <laughs> Onlar böyle şeyleri görmeyi seviyorlar tabii, her çocuk aynı değil ama. Gördüğünüz gibi tamamladık. Kalem kutumuz bu şekilde. Ölçülerini ben resim olarak en son kısma koyacağım. Ee, birkaç saniyelik bir görüntü gibi. Oradan ekran görüntüsü alabilirsiniz almak isteyen olursa. Bu arada içini ben elimde kalan bir astarla yaptım ama siz isterseniz penye ile bile olabilirdi. Sade düz bir penye. Fermuar da bende vardı. Ölçüsünü bilmiyorum. Ona uyumluydu. Tamamlayıp diktik üzerine. Şimdi hazır artık. Ölçülerini buraya bırakıyorum arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Videoyu burada durdurarak ekran görüntüsü alabilirsiniz.